Yoni Ben Menahem yeni hedefimiz. Benim evvela konuyu anlatmam lazım. Öyle mi yapalım, videodan sonra mı? Videodan sonra. Evvela videoyu izleyelim. Aşırı önemli. Çok önemli bu. Bu neden çok önemli? Söyleyeceğim şimdi. İsrail Yayın Kuruluşu'nun eski CEO'su. Şöyle düşün. TRT'nin üst düzeyi. TRT yöneticisinin MİT'le kamu kuruluşu olduğundan dolayı her kamu kuruluşu zaten doğal olarak istihbaratla çalışır. Yani PTT'de çalışan birisi için MİTçi falan dediğim vakit gülerler. Yani bunu bilmiyorsunuz. Zaten devlet o. Yani o da devlet, o da devlet o. Şaka. Bilmeyen birisi onu yapar. Dolayısıyla bu İsrail Yayın Kuruluşu'nun eski CEO'su. Yoni Ben Menahem ismi. Aynı zamanda Mossad yetkilisi olmuş oluyor. Mecbur yani. İsrail'deki işleyiş itibariyle zaten kesin net. Diyor ki yeni saldıracağımız yer Türkiye. Neden size bunu milli gündemde izletiyorum? Analiz TV'de neden izliyorsunuz bunu? Biz bunu aylardır söylüyoruz. Ülkede son birkaç gündür konuşuluyor. Ben bir hafta önce, 3 gün önce, bir hafta önceki yayınlarda, yani 13 Haziran, 17 Haziran, 20 Haziran ve 24 Haziran yayınların hepsinde siz de şahitsiniz ki izleyenler olarak dedim ki İsrail Türkiye'ye saldıracak. Ondan önce de aylardan beri söylüyoruz. Şimdi İsrail öncelikle yavaş yavaş böyle tiplere bunu söylettiriyor. Ondan sonra resmi ağızlardan gelmeye başlayacak. Bu iş böyledir. Bu yarı yarı izleyelim.
את העניין של טורקיה. סיכום שלך, יוני, את העניין של טורקיה.
תראה, טורקיה זה האויב הבא שלנו.
או.
יש לנו סדר לטפל אחרי שאנחנו נביס את איראן, בעזרת השם. אז קודם כל קטר, שחייבים לנקום בהם על ה-7 באוקטובר, על מה שהם עשו, אסור לעבור על זה בשתיקה, חייבים לטפל בהם, ואחר כך אנחנו נצטרך להתפנות לטורקיה, מכיוון שההיחלשות של איראן, ההתמוטטות בעזרת השם של המשטר השיעי, זה יחזק את הציר של האחים המוסלמים, וארדואן הוא הרבה יותר חזק מהשייח' תמים בן חמד, מכיוון שיש לו צבא גדול והוא מדינה גדולה, זה לא
אני אשאל שאלה ששואלים על איראן. האם העם הטורקי עדיין אוהב אותנו, וזה רק ארדואן, כמו באיראן? זאת אומרת, רק ארדואן הוא הסיפור שלנו?
אנחנו נצטרך לעבוד חזק על העם הטורקי כדי להחזיר את היחסים שהיו לנו איתו,
Bu yayından mı bizden mi?
או.
שאתה זוכר שכולם היו נוסעים לנופש.
Devre
בטח, עם הכל כלול, טנסו צ'ילר וכל האלה.
נכון, כל הדברים האלה, אנחנו נצטרך לעבוד חזק, להוציא את גלי השנאה וההסתה שהארדואן הזה הזין את העם שלו במשך כל כך הרבה שנים, זה תהיה משימה קשה מאוד.
עד שבא ארבע כאן. איך תנקה את זה?
Ne dedi? Ne dedi? Turist olarak gidiyorduk dedi. Çok farklı, çok fazla kışkırtma, çok fazla düşmanlaştırma var. İşimiz çok dedi. Türkiye'de İsrail karşıtlığının azaltılmasından bahsediyor İsrail. Ve çok fazla işimiz var. Bunu yapmamız lazım diyor. Yani Türkiye hem operasyon yapacaklar, vuracaklar bizi. Bunu anlatıyor. Düşmanımız Türkiye diyor. Açık açık. Hem de İsrail karşıtlığının azaltılması lazım diyor. Yani siz anlayabildiniz mi bir şey? Kafası çok karışık değil mi? Mesela Katar'dan intikam almaktan bahsediyor. 7 Ekim'in arkasında Katar'ın olduğunu falan söylüyor. Yok, 7 Ekim'in arkasında Katar yok. İsrail de bunu biliyor. Niye Katar dedi? Ülkede çok büyük bir işte Ubeyd Hava Üssü falan. Bu var Katar'da. İsrail neden Katar diyor? Soruların cevaplarını tek tek vereyim ben şimdi.
Şimdi birincisi, Türkiye ile Katar'ın arası çok iyi. Türkiye vuramayacağı için önce Katar'ı vuruyor. Bunu en iyi FETÖ'cüler bilirler. 17-25'te montajları bilmem ne yaparken Cumhurbaşkanı Erdoğan'a montajda biz işte Suud'a ne cevap veririz, işte araba ne cevap veririz gibi bir şey vardı. Onu montajlarda yayınlamalarına rağmen hiç söylemediler. Çünkü konunun hazineyle, konunun vergilerle, konunun devletin, milletin parasıyla uzaktan yakından bir alakası yoktu. FETÖ dünyanın en büyük ihanetini, şerefsizliğini yapmıştı. Sanki öyleymiş gibi bir operasyon çizdiler, yaptılar. O zaman da anlatmıştım ben. Bu ülkede para Koç'ta, onun yönetim, dindarların yönetimi, Koç'un işbirlikçisi FETÖ'deydi. Fethullah Gülen bu ülkenin gördüğü en büyük Atatürkçüdür. Fethullah Gülen, FETÖ lideri terörist. Fethullah Gülen bu ülkenin gördüğü en büyük Kemalist, en büyük Atatürkçüdür. Atatürkçülük, Atatürk'e sövmekle, Atatürk'ü sevmekle olmaz. Atatürkçülüğün ne olduğunu burada girmeyeceğim, anlatmayacağım. Şimdi şuradan, şu konudan oraya sıçramayacağım. Başka bir şeydir. Daha önce de söylemiştim. Ama kısa bir özet yapmam gerekirse eğer İngilizlerle anlaşıp Osmanlı Devleti'ni yıkıp yeni bir düzen getirip ülkenin başına geçmekle Amerika ile anlaşıp yeni bir düzen getirip bırak Türkiye'nin, ben Türkiye başbakan mı olacağım, 1000 merdiven düşmem lazım, ahmak olmam lazım diyordu Fethullah Gülen. Hatırladınız mı? Tabii. 85 milyonu yönetmekte ne vardı yani? CIA'ye söylerim, Amerika'ya söylerim, beni başa geçirir. O önemli bir şey değil ki. Ben 2 milyarın halifesi olacağım demek istemişti orada. Atatürkçülükle Fethullahçılığı anlatabildim mi şimdi? Gerek var mı bir daha? İngilizlerle anlaşıyorsun, Osmanlı Devleti'ni yıkıyorsun. İstanbul başkentken Ankara'yı başkent yapıyorsun. Bu tarafta da Amerika ile anlaşıyorsun. İstanbul'da ne olursa olsun sen Ankara'da sana bir tane yer yapılıyor. Bütün milleti sen yönetiyorsun. İstediğini deviriyorsun, istediğini yatır, istediğini kaldır yapıyorsun. Cumhurbaşkanına hırsız falan dedirtiyorsun. Ne kadar güzel değil mi? Geziyi yaptırıyorsun. Cikadalar, Ağustos böcekleri yani falan. Cice'de yazılıyor. MİT tırları. Yok işte Demirtaş'a Brookings Enstitüsü müydü? Şeyde, Amerika'daki. O oradan talimat veriyor. O bir yandan aynı yerler. Brookings Enstitüsü. Oradan talimat veriyor. Orada Kürtleri tahrik ediyorsun bir yandan. Bir yandan Alevilerin içine sızıyorsun. Bak bugün oraya gelecek şimdi. FETÖ'nün içine sızdığı Aleviler. 45 adet Alevi derneğine sızmıştı. Bir yandan bunları yapıyorsun. Şimdi dönecek olursak eğer. İsrail yeni hedefimiz Türkiye diyor. Saldıracağımız ülke Türkiye diyor. Ama ondan önce Katar diyor. Yani Amerika, İngiltere, Avrupa rahat rahat ekonomik saldırı yapabilsin, milletimizin cebindeki parayı alabilsin diye. Türkiye'nin hiç ekonomik yardımcısı, asiste edebilecek hiç kimsesi kalmasın diye bir plan yapılmış. Önce Katar'a saldırılacak, onun arkasından Türkiye'ye saldırılacak. Katar'a askeri bir operasyon yapacaklarını düşünmüyorum, sanmıyorum. Oraya ekonomik bir saldırı yapacaklar, tehdit edecekler, Erdoğan'a yardım etme falan diye. Onu sonradan kıvırdı çünkü. Erdoğan Katar'dan daha güçlü falan diye sonradan kıvırdı orayı. Spiker de rahatsız oldu zaten. İşi veriyor salak çünkü.
Salak, gerizekalı işi veriyor çünkü orada. Ne askeriyesi, ne anlatıyorsun? Katar'ı biz koruyoruz. Bizim askerlerimiz Katar'da. Sembolik olarak oradalar yani. Biz buradayız, burayı kimse hareket çizmesin anlamında oradalar. Şimdi bu bir. İkincisi, Türkiye'de İsrail karşıtlığı çok fazla arttı. Bunu azaltmamız lazım. Kim azaltacak bunu? Yani işte size şöyle söyleyeyim ben. Bugün Avrupa'da Ekrem İmamoğlu'na destek mitingi yapıldı. Mitingi yapanlar kim biliyor musunuz? Tamamı arama listesinde mevcut vatan haini firari FETÖ'cüler. Şu anda Türkiye'de yaşayan en büyük İsrail dostu, en büyük İsrail yandaşı, en büyük İsrail destekçisi, kendi kitlesini fanatik İsrail yanlısı yapmak isteyen, yapmaya hazırlanan, kendisine o görev verilen şahıs Silivri'de yatıyor. Ekrem İmamoğlu. Buradaki bu Menahem'in, İsrail Mossad yetkilisinin Türkiye'de İsrail karşıtlığını azaltacağız, rahat rahat bir sürü turist gidiyordu oraya falan filan açıklamasıyla Ekrem İmamoğlu'nun son 24 saatte gündem alan benim canım burada tehlikede açıklamasını yan yana okuyun. Anlatacağım şimdi. Gerekli önlemler alındıktan sonra bunu söylüyorum. Yani bir alerte olundu, bir alarme olundu. Anlatacağım şimdi. Görüştüm yani yetkililerle de görüştüm. Durum buraya gelecek. Onu anlatacağım. Yalnız burada bir durum var. Farkında mısınız? Koltuklarınız kabarabilir. 3 gün önce yaptığımız, salı günkü yaptığımız yayında anlattıklarımızı hatırlıyor musunuz? Tam bir hafta önceki yayında anlattıklarımı hatırlıyor musunuz? Vatan yasası çıkarılmalı, hainler kapatılmalı, bozguncular kapatılmalı dedik. Ondan sonra salı günü acilen Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye'ye girmelidir. Şu anda Suriye'nin kendi istihbaratını sağlayacak bir istihbarat ağı yok. Bir yanda İran, bir yanda İsrail. Dünyanın en güçlü iki istihbarat. CIA ile beraber yani en güçlü 5 istihbaratından ikisi. Öyle diyelim. Suriye'de şu anda cirit atıyorlar. Bu iki istihbarat aynı zamanda çok ilginç bir şey söyleyeceğim ben size. Kıbrıs'ta da cirit atıyorlar. Hem Kuzey Kıbrıs'ta cirit atıyorlar hem de Güney Kıbrıs'ta. Kuzey Kıbrıs ağzına kadar İran ve İsrail istihbaratçısı kaynıyor. Korkunç ve MİT korkusundan birbirlerine eylem yapamıyorlar. Güney Kıbrıs'ta bugün çıkan haberler var. Güney Kıbrıs'ta bir isyan var. Yahudiler resmen burada ikinci İsrail'i kuruyor. 15.000 İsrail Yahudi buraya geldi. Sinagog açıyorlar. Koşer yani onların helal yemekle ilgili, Yahudilerin helal yemekle ilgili kurumları var. Onu açıyorlar. Ne helal ne haram. O karar veriyor. Onları açıyorlar. Bu kadar yer alıyorlar falan diye Güney Kıbrıs Rum tarafında da bir ufak bir isyan var orada da. Aynı zamanda orada İngiliz hedeflerine İran saldırısı olacağına dair de bana soruyorsanız eğer tamamen hedef saptırmacı olarak nitelediğim, gördüğüm, gerçekliğine ihtimal vermediğim bir haber çıktı orada. Haber şu, bir daha söylüyorum. İranlılar Güney Kıbrıs'ta, bir anekdot olarak anlatıyorum bunu, İngiliz üslerine saldıracaklarmış.
Lan İranlılar nerede, hangi Amerikan üssüne saldırdılar? İran'la Amerika'nın durumu şu. Alo. Ben İran. Trump abi. Selamun aleyküm. Müsait misiniz? Yani yarın saat 13 gibi oturmaya, bomba atmaya gelecektik ama üssünüz müsait mi acaba? Evet. Evet. Kaç tane? Kaç tane? 30. Çok. 20. Çok. 18 tane. 18 tane atacağız. Ha, 18 tane. He. Olur. Trump abi. Kusura bakma abi. Bizim de onurumuz var be abi. Atmamız lazım da abi. İran'ın durumu yaklaşık olarak bu. Şimdi İran Amerikan üslerine mi ateş etmiş de kalkacak Güney Kıbrıs'ta İran İngiliz üssüne ateş edecek? Ha. Güneyde gösterip kuzeyde aksiyon alacaklar bunlar. Veya güneyde farklı bir aksiyon alacaklar bunlar. Yani sadece not alın kenara. Unutturmayın. Ben unuturum. Ben unuturum. Beni bırakın. Siz unutmayın. Söylerim olur biliyorsunuz. Adada Mossad bir operasyon yapacak. Kime yapacak, ne zaman yapacak, nasıl bir şey yapacak bilmiyorum. Tek bildiğim şey İranlar İngiliz üslerini vuracak diye hedef saptırıyorsa güney için Mossad FETÖ gibidir, o da aynıdır. Demek ki kuzeyde farklı türlü bir şey yapacak. Güneyde de yapabilir. Asimetri, ama muhakkak bir asimetri yapacak. Bunu bilir, bunu söylerim. Şimdi nerede kalmıştık? İki tane istihbarat, İngiliz ve düzeltiyorum İran ve İsrail istihbaratları Suriye'deler. Biz bu yayınlarda acilen Şam'a girilmesi lazım. Hala aynı şeyi söylüyorum. Türkiye Suriye'deki herhangi bir üçüncü ülkenin aksiyon almasını casus belli kabul ederim. Yani savaş sebebi sayarım. Acilen bu notayı vermelidir. Acilen bunu yayınlamalıdır. Keza iddia var, bir iddia var. Bilmiyorum, medyada gördüm, nerede gördüm onu da hatırlamıyorum. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Amerikan Başkanı Donald Trump'la görüşürken İsrail'in Suriye'de üs açmasını istemiyoruz, buna engel olun demiş zaten. Trump'ın da buna engel olacağını düşünüyorum. Çünkü Suriye egemen bir ülke, böyle bir şey istemiyor. Türkiye böyle bir şey istemiyor. Araplar böyle bir şey istememeliler. İstemiyorlardır. İsrail'e o üssü açılırsa zaten vurulacak. Güvenliğini alması mümkün değil. Alamayacağını da görür zaten. Bir kural var. İsrail'in onu hatırlaması lazım. Eğer hatırlamazsa sıkıntı yaşayacak. İyice daha büyük sıkıntı yaşayacak. Türk bir yeri almak için bir damla bile kan dökerse oradan 1 milyon düşmanı gelse Türk'ü dışarı çıkaramaz. Çıksa da tekrar geri gelir. Türk'ün kan döktüğü yerden Türk'ü koparamaz. Bu aynı işte tabii ki Arap işine geçerli. Suriye, Türklerle Arapların çok güzel bir dayanışmayla İngiliz ve İsrail işbirlikçisi Esad'dan, Baas'tan ele geçirdikleri, şu anda asli sahiplerinde olan, Araplarda olan bir ülke. İsrail'in Türkiye'ye saldıracağını söylemesi bizim için, yani bu şahsın, demin izlettiğim size Yoni Ben Menahem'in yaptığı açıklamalar bizi rahatlattı, beni rahatlattı. Sonuçta ben Türk analistim. Bir şey söylüyorum, sevenimiz var, sevmeyenimiz var. Ama şimdi bakın orada Haber 7 yazıyor. Almış, yayınlanmış. Biz her zaman için önceden söyleriz, sonradan çıkar. Bizim raporlarımıza, bizim raporlamalarımıza, bizim açıklamalarımıza itibar edilirse eğer iyi olur. Suriye ile ilgili 2011 senesinde gittim ve dedim ki, döndüm Ağustos ayında dedim ki acilen Suriye'ye girmemiz lazım. Tampon bölge yapmamız lazım dedim. O dönem için yapılamadı. İmkanlar el vermedi demek ki. Böyle okumalıyız durumu.
Yani Ahmet Davutoğlu falan. Yani olmadı demeliyiz yani. Olmadı. Sonra ne oldu? Siz biliyorsunuz neler oldu. Yüz binlerce ölü. Milyonlarca insan sürüldü. Halbuki onu o zaman yapsaydık, uçuşa kapalı bölge, tampon bölge. Ben ülkeme almayacağım kardeşim, sen zaten bombalıyorsun burayı. Buraya senin de uçağın giremez deseydik Baas'a eğer, acizane yanlış olabilirim. Benim görüşüm öyle. Şimdi şu anda da yine aynı şekilde. Ne İran ne İsrail. Suriye'de üçüncü hiçbir ülkenin aksiyon almasını üs açmakmış. Üstünden kafasına göre savaş uçakları geçmekmiş. Biz razı değiliz. Suriye'nin de bunu aynı zamanda talep etmesi lazım. Ama demek ki bir planlama, bir takvim yapılıyor demek ki. Yani öyle düşünmek durumundayız. İsrail Türkiye'de CHP ile çalışır. Atatürk Mason localarını kapatırken 1930'larda bir ülkede için bir fikriyat için bir ülkede bir müessese kafidir. Yani bir düşünce, ideoloji için bir ülkede bir tane müessese, kurum kafidir. Fazlasına lüzum yoktur der. Mason localarını kapatırken bunu söyler. CHP var der devamında. Biz varız der. Mason localarını kapattığında bu sözü söylüyor. Türkiye'de İsrail'in işbirlikçi partisi kim? CHP. İngiltere'nin kim? Amerika'nın kim? İkinci Dünya Savaşı'ndan itibaren yine CHP. CHP Türk partisi değil. Yani bir devlette bir parti olur. Görüşlerini beyan eder. Siyasi bir manifestosu olur. Ajandası olur. Gündemi olur, değil mi? Yani o ülkeler. CHP'nin Türkiye'deki gündemi Türklerin İslamsızlaştırılmasıdır, projedir. Dolayısıyla Mossad yetkilisinin Türkiye'deki İsrail karşıtlığını azaltmamız lazım sözünü direkt Tayyip Erdoğan'ın <laughs> devirip Ekrem İmamoğlu'nu geçirmeliyiz olarak alın.